Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler, videoyu çeken abimiz de Yunus Atılgan abimiz. <laughs> Bu işe başladık değil mi Yunus abi?
O da güzel.
Evet.
Vallahi.
Vallahi ne bak abi.
Ne?
Ee, şimdi abiler Eyüp abinin yanına geldik. Size ben öyle bir kuşlar alacağım ki, doğru mu Yunus abi?
Vallahi.
Doğru abicim, ben de söyleyeyim.
Vallahi billahi bakın buna emin olun. Şimdi Eyüp abi biz çok fazla girmiyoruz. Sen pek sevmiyorsun da konuşayım demiyorsun da kameraya bile dönmüyorsun vallahi da.
Evet. Yok evet. <laughs> Dönüm hadi sen atma.
Bu senin örgü boncuklardan. Şimdi sen zaten
Evet, örgü boncuklardan abicim. Boz dumanlı perçemli.
şimdi abi bak şu kuşu önce ben bir tutayım. Beyaz takkalı.
Evet, beyaz sakallı erkek.
Şimdi bunu alıyoruz zaten. Bunu bize veriyor.
Evet abi. Bunu veriyorum abi. Bu kuşa.
Sen pek beyaz koymadığın için bunu bize veriyorsun.
Evet abi. Evet abicim. Bu kuş.
Ama bu, bu bunun için bana biraz önce ne dedin?
Vallahi bu kuşun ben kardeşlerinin çok kaliteli oynadığını biliyorum.
Şöyle
Gördüm. Çünkü niye derseniz yine bizim kuşlar, yine bizim kuşlardan abicim bunlar.
kameraya da dön Eyüp abi.
Beyaz sakallılardan. Alan arkadaş çok memnun kalacak. Altından bir çift yavrusu uçursun.
Evet, buna buna neyi takacaktık abi?
Beğenmezse
Beyaz perçem.
beyaz perçem dişi, evet abicim.
Yavruyu takacağız değil mi abi?
Evet abi. O da kızmış zaten.
He, şimdi abi şunu şuraya bir koyayım.
Beyaz perçem dişi de yeni yeni söküyor. iki üç vurmaya başladı.
Evet.
Ben burada uçuruyorum zaten kendi yavrularımdan biri.
Evet.
Tamam mı abicim?
Abi şöyle bir tane de çok güzel bir beyaz perçem yavru.
Çok güzel. Dişi.
Bunu buna katacağınız abi. Kuş kızmaya başlamış.
Evet abi.
Taklayı falan dönmüş.
Tabi tabi.
Arkadaşlar yine konuşuruz.
Evet.
Döneriz ona da. Şimdi bunları aldık abi, şu beyazlar. Bunlar bir. Şimdi Eyüp abi.
Dumanlı al abi sakallıları.
Dur. Hah. Şimdi bunlar hangilerinden de Eyüp abi?
Abi bunlar yine tabi yine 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 abi Rambo sınıfına giriyor bunlar.
Öyle biliyorlar çünkü. Birçok adam takip edenler öyle biliyor abi.
Bu oyunu zaten.
Bunlar bu Rambo sınıf Rambo'lardan orijinal.
Uçsun abi, evet abi. Kapırsın, evet abi.
Takka perçem. Şimdi bu dişiyi alıyoruz abi.
Evet.
Bu dişi mi erkek mi abi? Dişi.
Erkek abi o.
Erkek mi?
Dişi, dişi mi bilmiyorum. Şu erkek, o dişi.
Heh, bu dişi o dişi çünkü.
Evet abi.
Abi bu şunu da çıkartacağız. Rambo'lardan. Maşallah Yunus abi. Görüyor musun?
Güzel.
Bırakma abi.
Bunu aldık abi.
E ben bundan
Ayağını çek.
Şu üç.
Rambolar dediği Volkan bana bak.
Ne abi?
Çiftlikte uçurdum. Arkadaşım biri dumanlı takkalı.
He.
Arkadaşım biri dedi ya ne kadar gidiyordu.
He.
Hatırlıyor musun?
Bunlardan değil mi?
elli altmış
Evet.
Metre gidiyor.
metre bunların neti var abimla.
Evet.
Şu iki dumanlı al abi.
Şunu da tutalım abi.
Dakika perçem.
Hatta biz bunlardan bir çift de
Bu.
Yine kardeşi.
sahiplendirdik. Adam seni devamlı arıyor.
Evet.
Ne diyor?
Evet, aynen. Abi bu da yine Rambo'lardan takka perçem dişi.
Evet abi.
Vallahi bakın abi işte sahip çıkın, şu dişiyi de aldık.
Evet.
Ya kapı güzel bir kapı. Bu kapının
Çok iyi bir kapı abi.
Bir duman takkallı var.
kökü belli.
Dur.
O şey dumanlı var, düz dumanlı abi.
Şu. Hah, şu dumanlıyı da aldık.
Evet.
Vay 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 vay.
Bu da oyunlu.
Bu da oyunlu.
Dikkat etsinler. Çok tüylü hayvan.
Çok tüydü abi. Bunları onlardan birine takımlayacağınız abi.
Evet.
Şey bak Yunus abi.
Evet abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Maşallah. Çok tüydeler.
Vallahi tarih.
Tarihten dibinin dibi.
Ya iyi es... Ha?
Dibinin dibinin.
Ha?
Dibinin dibi.
Bozkirli takkalı yine bu sarı gözlerden bak. Burada sarı göz de var zaten. Vereceğim.
Şimdi bozkirli takkalı sarı gözlerden. Öyle bilirler değil mi abi bunları? Eyvallah.
Bunlar en eskilere giriyor herif.
Sarı göz görüyor musun?
Şimdi tamam, bu da dişi. Bunu buna takacağız.
İşte evet abi.
Bunu buna takacağız.
Evet abi.
Bozkirli takkalı. Bunun gözü sarı değil ama sarı gözlerden.
Sarı gözler. Var daha sarı göz galiba.
Dişinin gözü sarı. Bunun en eskileri işte abi. Şu da bozkirli sarı göz.
Yine bu da aynı kuşlardan.
Dur abi. Bozkirli sarı gözlerden. Orijinal sarı gözlerden işte. Bunlar şey değil mi Eyüp abi? Bunlar neydi abi? Yani sarı göz.
Aynı ya. Çok eski sarı gözlerden işte.
En eski sarı göz.
Ondan yani en eskilerinden evet.
Evet abi, onu ona taktık. Abi bu bozkirli.
Al abi.
Kuşlar tüyde perişan ya.
Şimdi bu dişi mi erkek mi abi?
Hangisi? O dişi abi, o da erkek.
Şu. O dişi, bu erkek. Bu ak kuyruk.
Perçemli oynuyor. Çok güzel evet abi.
Dur abi. Şu. Şu. Maşallah. Bu da perçemli bir tane erkek.
Kaç oldu abi o?
Vallahi bakmadım abi de. Dur Eyüp abi sayalım abi de. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oldu.
Çifte çift bozkirli perçemli abi. Bunlar da aynı kuş.
dokuz.
Bak abicim eline, ayağına, kafasına, gözüne.
Abi bozkirliler, perçemliler.
Evet abicim.
Vallahi gösteremedik kuşları. Sever.
Neyse sen yerinde tanıtımı yaparsın. Masaya koyarsın.
Yerinde tanıtım yaparız abi. Şu da bozkirli perçem. Bu da biraz yanıklı büyümüş de. Yapacak bir şey yok. Abi şey dur. Eyvah abi.
Al abi.
Dur abi. Şu tamam.
Ben seçiyorum abi sana. Şu boz perçemliyle. Dur.
Abi şimdi şu dur şu takım takım bir şey yapalım.
Takım takım işte.
Bir dur abi.
Sen gel abi istersen.
Dur. Ben şuradan şu boz dumanlı
Sen gel abi. Hı.
örgü örgü boncuklardan.
Evet abi bak görüyor musun gözlerini?
Boz dumanlı perçem.
Evet.
Örgü boncuklardan abi.
Bak abi.
Dişi büyük bir ihtimalle. Bunu da koyduk Eyüp abi. Hakkını helal et.
Tamam abi.
Şu bir.
Helal olsun abi.
Dur abi.
Ee,
Ondan sonra abi. Yine örgü boncuklardan.
onu bırak. Onu ben uçuracağım.
Sen mi uçuracaksın?
Evet.
He?
Neyse al al. Al abi onu da al.
Şu yavruyu da alıyoruz abi.
Al abi.
Ama verdiğin yer bak adam diyor ki ben uçur bir uçursun da bir görsün. Ne demek istediğini anlasın yani.
Değil mi abi?
Verdiğin yere de özellikle uçur.
Evet abi.
Bu da erkek.
Şimdi.
O kırçıllı olan, hazır olan, oyunlu olan.
He, he.
Oyunlu olan.
Bunun kardeşini sen aldın.
Onu bana bırak abi. Birini bana bırak, birini de...
Ya var sende abi. Sen, Eyüp abi vallahi var.
Abi vallahi yok abi. Alıyorsun hepsini abi.
Var var sende. He?
Vallahi hepsini alıyorsun iki tane. Bir tane de bana bırak abi.
Onun kardeşini ben aldım.
Onun kardeşini sen aldın.
E bir tane de ben uçurum abi.
İyi al bunu sen uçur abi.
Dur şimdi ben uçurayım.
Al onu abi. Dur. Onu bir kaldır abi.
Daha ne verdim, hepsini verdim. Daha ne verdim? Senin de bana bıraksın galiba.
Tamam abi, ayıp ediyorum. Hazır biz de yakalamışken diyor. Dişi. Örgü, örgü boncuklardan.
Güzel bir diş. Örgü boncuk dedikleri.
Çok güzel bir dişi vallahi.
He? Vallahi bilmiyorum abi.
Çok güzel bir dişi.
Bunları alan abiler, kardeşler besleyecek işte Eyüp abi. Ben başka bir şey
Sahip çıkacak.
Beslesinler abi.
demiyorum yani. Atmalı, gezmeli, metreli kuş isteyen abiler, kardeşler birebirini çıkar diyoruz yani. Abi bir tane bozdumanlı erkek.
Ee, şu takkalı dişi çok güzel bak. Onu, o da abi.
Abi.
İki tane bozulmanın perçemi daha var.
Onları da alacağım abi. Yunus abi.
Bak bu boz perçemi de aynı kuş ha.
Kuşlara bak maşallah.
He?
Boz perçemi de aynı kuş.
Biliyorum abi. Dur şimdi ben renk de yapıyorum ya.
Tamam abi.
Bunlar hep örgü boncuklar. Arkadaşlar. Yakaladık işte Eyüp abiyi. Eyüp abi.
Evet abi.
Şunu da aldım abi.
Şimdi buradan
Dur abi. Bir tane daha kaldı orada. Şu da erkek.
şu bozduman perçemli erkeği alacaksın abi. Bir de şu bozdumanlıyı alacaksın.
Dur abi.
İki tane de alacaksın. Öbürleri kalsın bana.
Şu erkek. Allah neler aldık ha. Şimdi geçiştiriyorum abi şöyle de. Eyüp abi caymadan. He Eyüp abi.
Evet abi.
Eyüp abi caymadan.
Yok canım abi, yok canı sağ olsun.
Şöyle geçiştiriyor.
E, caymam diyorsun kaç gündür seni ikna edene kadar e, ara ara Allah ara ara Allah Eyüp abi biz geliyoruz.
E devam ne yapayım abi yani?
Bunu da bunlara takacağız abi.
Evet. Tabii abi.
Şunu da bir koyayım abi. Şunu da aldık abi. Boz perçemlerden bu da. Bunları da dişinin, bunu da dişinin bir tanesine takacağız abi. Evet Eyüp abi.
Abi burada üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kaldı.
Tamam. Bunlar dursun yine haberleşiriz abi.
Bir çift daha vereyim bozkirli sana.
Yok yok abi çok oldu.
Bak sarı göz dişi kaldı burada, perçem dişi. Bir de şu sarı göz erkek kaldı bak.
Hangisi?
Ver o bir çifti de ver ver.
Bak.
Sen şimdi onları.
Şu sarı göz perçemli dişi.
Abi sarı gözlerden.
Bunları niye ver diyorum biliyor musun? En dibi bunlar aslında biliyor musun?
Bunlar evet.
Hah.
Abi ben biraz kuş çok oldu diye. Abiler hakkınızı helal edin. Çünkü biraz kıyaman evet.
Abi şuna bak ya. Bakmaya kıyamıyorsun anasını satayım ya.
Şimdi tamam Eyüp abi yeter.
Yeter.
Bunlar hep en eskilerden arkadaşlar. En eskilerden. Öyle söyleyeyim ben size. Ben gerekli hizaları bu videonun arkasına yine bir şey sayacağım abi.
Evet. Say abi orayı şimdi.
Yine arkasına şey yaparım. Biz normalde limit üstü kuş aldık. Doğru mu abi?
Sen ne diyorsun abim lan?
Yok yok limit üstü derken hani normalde biraz fazla aldık. Allah var. Bir konuştuk. Normalde bu kadar değildi. Öyle söyleyeyim. Abiler şimdi şöyle söyleyeyim. Eyüp abi. Bir dön abi.
Evet abi.
Seni bir görsünler abi.
Döndüm abi, ne demek?
Şimdi biz sen bize neler verdin abi?
Görsünler abi.
Bir söyle insanlara.
Abi ben ben tamam abi. Ben şimdi size arkadaş örgü boncuklardan verdim.
Heh. Evet.
Eski bozkirlilerden verdim.
Eski kızıllardan, sarı gözlerden evet abi.
Sarı gözlerden verdim. Dumanlılardan verdim.
Dumanlardan, o Rambo tayfalarından.
Rambo dedim kuşlar. Evet abicim.
Tamam abi.
Beyazları verdim abi.
O beyazları da zaten bana dedin.
Beyaz bildiğim birine ver.
Bildiğin birine ver. Tamam.
Altından yavrulasın uçsun.
Tamam abi.
Vallahi ben o gün bana dediler ki o beyazlardan sahip çık.
Evet.
Ama ben beyaz sevmiyorum abi. Ben bozdumanlıyım.
Eyüp abi bozdumancı.
Evet.
Aynen aynen.
Onun için.
Yani bu bozkirlerin bize geçme sebebi falan abi. İşte bu bozdumanlıları dönüyor. Yani Eyüp abi bozdumanlıyı biraz daha seviyor.
Evet abi, daha çok seviyorum.
Bozkirler ondan bize geçiyor yani öyle söylüyorum. Ama bozdumanlardan da yine aldık yani.
Evet abi. Abi hep aynı kuş vallahi bozdumanlar.
Biliyorum abi.
Ben benim kendi kuşlarım yani.
Biliyorum abi biliyorum. Hep aynı kuşlar. Evet abi şöyle yapalım. Bir tane de hazırım varmış abi.
Benim mi?
He.
O gün izledik ya Bozkirli Takkalı.
Ne o gün? Salık mı onu?
Yok bu saatte salma ya, şu tele bak abi, hayvan ne yapsın ya.
Ha, tamam abi, ben ne bileyim.
Yok o Volkan şunu soruyor.
Ya salmayak da onu, onu söyle diyor yani.
Ha
O gün bir buçuk
Ne yap?
abi ben şimdi evet.
o gün bir buçuk saati devirdi. Karşıdan atıyor metre onu söyledi.
Abi ben evet abi ben şu anda bir tane bozkır takalı uçtum yine bu. Bozmanlardan çıkma zaten delilerle işte bozun bunlar da aynı kuş.
He.
Vallahi bilmiyorum ama Allah nasip ederse eğer kupa şey pazar günü kupa yapmayı düşünüyorum. Abi çok yüksek uçuyor, çok da yüksekten geliyor. Hiç kanat açmadan tebaşın içine kadar geliyor. on iki tane on üç tane vuruyor. elli metreyi buluyor.
O gün on kişi burada izledik ya o kuşu.
Seyrettik evet evet şey e, Yunus abim izledi.
He.
Dur abi.
Bazı arkadaşlar vardı, onlar izledi.
Şöyle alayım.
Vardı. O at, ara, at arabacı var.
Ben alayım.
At arabacı.
Pazarcı Mehmet izledi.
Fazla he.
Pazarcı Mehmet izledi.
E şu karşıya ne diyorsun abi?
Hıdılık Tepe altında Atıf Bey Mahallesi.
Oradan kanat kuyruk geliyor.
Bir olup geliyor. Vallahi isteyen de varsa, isteyen varsa da
Tam şuraya bir çakıyor. Volki
Evet.
seyrettiririm. Akşama getir seyrettiririm yani.
yani harbiden isteyen de varsa yani akşam ha kuş şurada.
Biliyorum abi. Evet evet.
Seyrettiririm.
Evet abi dur ben şöyle yapayım.
Burada değil mi abi kuş?
Tabii abi kuş çok zaten.
Bak ya.
Çok. Bak abi anne babalar hep burada bakın yani
Ha şu boz
Biliyorum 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 abi.
yanlış anlamasınlar.
Aynen. Devamlar hep burada abi bak.
Tabii.
bozkirli takkalıyı göster uçurduğunu.
Şu abicim işte.
Şu karşıdaki değil mi?
Evet.
Şu.
Bak şu kuşu o gün bir saat kırk dakika falan kanat salladı bu hayvan.
Bu sıcakta.
Hı hı.
on yedi on sekiz sefer ama sefer. Ha patladıklarını saymıyoruz dışarıda patla.
Hı.
Bu kuş var ya, hatta Allah var, Eyüp abi dedi ki koy kutuya götür Yunus dedi.
Kuş var abi.
Evet.
Adam emek vermiş abim la.
Şimdi neler aldık abi?
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak abi sana verdim.
Ya
Allah
Sana verdim.
şu kümeslerden dandik kuş çıkmaz.
çıkmaz. Dip yaptık vallahi.
Dumanlılardan.
O yine dumanlardan.
Bak. Ha, hepsinin.
Evet.
Hani yok değil, bende hepsi var abi bak ha.
Hepsi var.
Ha.
Aynen. Aynen.
Çıkartın bozulmanları çıkartın.
Aynen Eyüp abi.
Bak kendime ne ayırdım orada.
Aynen aldığımız kuşlardan bir tane de sen ayırdın
Al işte abi.
Bak bak bak.
abi.
Örgü boncuk.
Ah örgü boncuk o çıkaracağımız perçemlerden abi.
Evet.
Ekelikleri biraz daha böyle. Vallahi zaten perçemlerden bir takım da ben kendim ayırayım diyorum abi.
Abi bunlar bunlar kuşlar.
Geçen sefer ayıramadık.
E sen ayırmana gerek yok.
Verdim. Bir, bir takım.
Seninkilerden ben giriyorum. Biz çalışıyoruz.
İşte yeşil boncuk.
Sen, e, ha, bak şu attığın yeşil boncuk, aldığın o bozdumanlı, ha o seriden şu.
Çalışıyoruz değil mi? O bozdumanlar.
Ha bura çıkıyor la.
Oraya çıkmasın ama. İşte abi temik aldım bozkirli perçemlerden.
Bozkirli perçemlerden abi.
Ben hep sökecek bunlar. Uçuyorum.
Evet abi.
Yani verdiğin arkadaşlar, abiler, kardeşler, yani ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Memnun kalırlar.
Yılların emeğini alıyor. Çok da memnun kapı, kalırlar.
Ve bir şey söyleyeyim mi abi? Şimdi biz çok fazla değinmiyoruz da o dediğimiz kapının ben öyle
Şu kapı Eyüp abi bir
Evet abi aynı bak
diyeyim onun
saniye
işte ya.
aynı da onun dip tarafı böyle.
bak. Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Bir taraf abi tabi.
Bak şuradan yola çıksın arkadaşlar. Eyüp abi dinine imanına dur kapattım.
Hani abi kuşlar burada. Kuş kümes kapatır mısın? He.
Dinine imanına bir yere kuş yolladık dedim boz dumanlardan.
Evet abi. Evet abi.
Ben sana ne dedim o kuştan, o kuşla ilgili?
Bana dedik o kuşları al. Ne istiyorsa değil.
Parası önemli değil dedim. O kuşları bana dedim. Bilmem nerede, Ankara dışında seneler önce vermiş Eyüp abi.
Ankara dışında.
Evet.
Evet.
Dedim ki o kuşları niye ben öyle diyor? Ya bir şeyler gördük ki e bizde
Gördük ki diyor.
Tabii canım illa ki
Evet.
beş yüz altı yüz tane kuş
yani.
Abi kuşların atımları, metreleri çok iyi.
var abim ya. Çok güzel, çok güzel.
Çok iyi.
Bak o bozkir, o bozkirli takkalıyı izle, şu hıdırlığa çıkıyor.
Ölümüne düşüyorlar.
Kanat, kanat, kuyruk kapatıyor,
Akşam gel beş buçuktayız da abi.
Abi yola çıkacağım bugün yine.
geliyor.
Allah nasip ederse gideceğim
Tamam sen bilirsin.
Yani şu kuşlara sahip çıksınlar.
Yunus abiyle.
Aldığın kuşlar var ya abim, boş.
Evet.
Beş buçukta, beş buçukta geliriz abi, beş buçukta atacağım.
Vallahi abi Eyüp abi onu sonra izleriz ya. Niye sonra izleriz?
Tamam abi sen nasıl istiyorsun?
Çünkü ben akşam da altı gibi yola çıkacağım.
Yani kuş burada, ben yine diyorum yani bak. Kuş burada.
Yani bu aldıklarının
Hı hı.
Bu kuşların hepsi aynı. Onlar
Aynı aynı abi
devamı burada.
bunlar devam abi.
aynı aynı.
Hah.
Evet şöyle yapalım abi. Ee, ben müsaade istiyorum. Yine ben gerekli izahları yapacağım. Zaten çok fazla aslında bir şey söylemeye gerek yok abi.
İzaha da gerek yok abim la.
He, yok yok.
Yani bunların seceresi belli, şeyi belli abim.
Aynen. Aynen aynen.
Bunları izah etmeye de
Bir de yani öğlelerini aldık ki biz.
dibine aldı.
Öğlelerini aldık ki değil mi?
Vallahi dibine.
Dibini aldık.
Ya öyle diyorsun abim, ha bak kendime bir tane bozdumanlı erkek götürüyor.
Evet. Evet aynen.
E öyle bir şey olsa götürür müyüm abim la?
E biz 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 her yerden kuş götürüyoruz mu abi?
<laughs> Allah Allah.
Yani. Hatta sen daha götüreceksin de ben frene basıyorum.
Vallahi frene bastırıyor. Bak gel aldığın o bozkirli perçemlere bak.
<laughs> Evet. Aynen abi.
Hani abi anne baba burada.
Aynen aynen. Evet.
Evet çıkartalım arkadaşlar. Görsün şöyle bir çift.
Çıkar abi.
Ebe çıkartayım diyor.
Çek istersen resmini.
Ee, evet.
Dur bir çift diyor. Çek diyor.
Çek abi Ankara'da.
Güneşten de kamera.
Ankara'da kimde varsa bir görelim böyle bozkır perçemleri. Ananı bacını.
Kendi de aslım hastası ha.
Abi abi.
He. Dur abi.
Şunu elleme.
Aa, şuraya atıver abi. Şöyle gölgede biraz daha net görünür Eyüp abi.
Evet.
Aldığımız kuşların ekeleri. Doğru mu abi?
Buyur abi, evet.
Aldığımız kuşların ekeleri.
Buyur abi.
Çıkartsınlar bir tane böyle eke diye.
Evet.
Hadi bir çıplatsın.
Evet. İşte bunlardan çok piyasada kalmadı. Doğru mu Eyüp abi?
Yok abi.
Tükendi bunlar. Tükendi.
Al abi. Bir şey var.
Evet. Bunların ufaklarından aldık abiler. Abi ben şöyle yapıyorum artık. Ee, yavaştan bir müsaade istiyorum abi. Değil mi Yunus abi? Yeter.
Yeter abi.
Ee, tanıtımımızı yaptık. Çok iyi kuşlar aldık abi yine size.
Al abi.
Çok iyi kuşlar aldık abi. Maşallah şunlara bakın abi.
Al abi.
Vallahi kamerayı göremiyorum da.
Oyunu başık ha. O
Evet.
Ha şöyle bir şey de var.
ikisi de oyun.
Eke takım make takım isteyen olursa öyle yüz bin liraya yüz elliye falan Eyüp abiden alırız.
<laughs> Eyüp abi verirdi.
Bak abi.
<laughs> Ha.
Yani öyle alırız yani. Ama o dediğim şeyleri görmesi lazım.
Görmesi lazım.
Çünkü vallahi öyle.
Zaten bu kuşları da biz öyle aldık yani.
Yani abim şunu var ya, bilmiyorum da ben kimse bunlara senin verdiğin para gibi veren olmaz abim la.
Ne?
Vallahi olmaz abim la.
Satarız satarız. Allah'ın izniyle satarız abi.
Satılır.
Satarız. Evet abi. Ben şöyle yapıyorum. Müsaade istiyorum. Abi aldık yine. Hakikaten çok iyi kuşlar aldık. Gerçek anlamda çok iyi kuşlar aldık. Bilen biliyor zaten. Öyle söyleyeyim. Yani birçok kuşlar artık piyasada bile tükendi. Bu kadar sapı orijinali. Doğru değil mi Eyüp abi?
Tabi abi tabi. Hani işte abi kuşlar burada.
Eh, aynen.
Hepsi burada işte, daha çıkıyorlar.
Aynen aynen. Evet abi. Ben şöyle müsaade istedim. Pazar günü akşam saat dokuz otuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın abi.